Çok severim bu tarifi ben. Yani bu Güneydoğu Anadolu'da yapılan e, dolmaların şahı denir.
Allah. Heh.
E, bizim normalde çiğ malzemeden yaptığımız bütün dolmalar ve sarmalarda bu e, iç kıyması, iç harcı e, önceden pişirilir. Dolayısıyla da feci lezzetli bir dolmadır.
Feci lezzetli.
Evet.
Nedir bu? Şıhıl mahşi mi?
Evet. Şıhıl mahşi.
Hatay'da, Güneydoğu'da çok yapılan dolmaların şahı denilen bir tarif efendim bu sabah sizler için.
Evet. Kesinlikle.
Ee, ne var tarifimizde? Kabaklarımız var.
Şimdi kabaklar var. Normalde biz kabak e, dolması yaparken ne bileyim bazen terbiyeli yaparız. E, piştikten sonra üzerine bir yumurta ve biraz limonla çırpıp terbiyeleyebiliriz. E, mesela yoğurtta pişebilir. Yoğurt çorbası gibi hazırlarsınız kabakları. E, üzerine yoğurtlu yumurtalı sos dökersiniz ve onda pişer.
Oh.
Bu tarifte ise ise ama bütün bunlarda kabak kızarmaz. Sadece bu tarifte e, kabakları önceden birazcık kızartıyoruz. Ama kızartma yapmak istemiyorum ben bunu diyorsanız e, Ebru Akel'in zarafetinde ve zayıflığında ve görüntüsünde <laughs> gerçekten öylesin.
Ay deme Meltem abla, gören de beni bütün gün ot gibi besleniyorum zannedecek. Ben benim kadar yiyen ölçülü yerim.
<laughs> Hayır, çok güzel. Çok ölçülü yemeni takdir ediyorum.
Evet, ölçülü yediğimi evet
Her şeyi yiyor, çok ölçülü yiyor. Ee, çok hafif yağlayıp içine oyduğunuz kabakları fırınlayabilirsiniz bir miktar. Hani birazcık böyle alacalı bir e, o karamelize kabağın tadı ortaya çıksın diye. Ya da ben gibi kızartabilirsiniz.
kızartabiliriz.
Evet.
Peki.
Önceden birazcık kabakları şöyle kızarttım.
Kabaklar içe oyuldu, kızartıldı.
Evet. Şimdi iç malzemesine geçeyim istersen. Kıymamız var. Kıymamızı şöyle hemen burada ocağım yanıyor. Kıymamı şöyle güzelce kavurdum bir miktar.
Evet.
İçine soğanları ilave ediyorum. Soğanlarla da şöyle bir döndüreceğim. Onunla da güzelce karamelize olacak.
Harika.
Mesela bu yanıyor zannediyorum.
Yakayım mı sana? Ha, yanıyor, evet.
Evet evet. Şimdi normalde biz zeytinyağlı sarmalar, dolmalar yaparız ve dolmalık fıstığı aslında zeytinyağlılar içinde kullanırız ama bu tarifte e, dolmalık fıstık e, bu kıymanın içine konacak.
Evet. Ha, çok güzel.
Ve tabii ki güzel maydanoz e, koyabilirsiniz eğer istiyorsanız içine.
Harika.
Ama e, koymasanız da son derece lezzetli bir durum. Ama bunun içinde başka bir maydanozum koşarak geldi.
Aynen bak, maydanozun koşarak geldi yani. Son dakikada yetiştirmişler, mahvoldu kızlar.
<laughs> Uçarak geldi.
Meltem abla maydanozum nerede diye ortalığı ayağa kaldırdı. <laughs> Bilmiyorum. Yani yemek tarifimiz tam olmak durumunda.
Evet, maydanozumuz olmak durumunda. Çünkü çok güzel maydanozlu bir ekmek vereceğim. Maydanoz olmaz, dereotu da olur.
Evet.
Ama maydanoz çok yakışıyor. Şimdi bu e, dolmanın içinde dolmalık fıstık var dedim. Sadece bu kadar mı? Hayır. İçinde bir de nohut var.
Aa.
Evet, içine bir miktar da nohut ilave ediyorum. Yani bu e, dolmanın içi aslında tek başına, başlı başına bir yemek.
Tabii. Of, müthiş Şıhıl Mahşi. Dolmaların şahı deniyor.
Onun için dolmaların şahı.
Peki. Ee, şimdi Hatay ilinin mutfak kültürüne baktığımızda Hatay'a özgü olan lezzetlerin içerisinde hangi malzemeler ön planda diye bir araştırma yapmış arkadaşlarımız.
Ne, ne dersin?
Ne mesela?
Mesela bak hemen başladı.
Bulgur mesela.
Bulgur başka.
<laughs> Başka bulgur, acı, acı biber, kırmızı biber.
Acı. Mesela daha değişik bir yerlerden bakmış. Diyor ki sebze yemekleri mutlaka etli, soğanlı ve domatesli pişirilirmiş.
Evet.
Sebze yemeklerinde. Hep et var yani.
Evet. Muhakkak.
Etsiz hiçbir şeyimiz yok.
Yok.
Ee, yemekler biberli, baharatlı ve bol salçalı pişirilir.
Kesinlikle.
Ee, salçasız, acısız, baharatsız yemeklere pek ilgi gösterilmez.
Kesinlikle.
<laughs> Net yani.
<laughs> Kesinlikle.
Eğer Hatay ilinin mutfak kültürünü merak ediyorsanız oraya gelin falan gidersiniz. Aman mutlaka önden çalışın. Salçasız, acısız, baharatsız yemeklere yemek pek denmiyor. Yani pek oraya itibar edilmiyor. Bol baharat. E, çünkü artık damak e, zevki kültürü buna alışmış. Yapacak bir şey yok yani.
Kesinlikle.
E, ve tabii ki beslenme alışkanlıklarında da farklılıklar var. Birazdan onlara da değineceğim. Sen şimdi baharatlarını eklemeye başladın ben baharat deyince.
Evet, tuz, tuz, karabiber, kırmızı pul biber, dolmalık fıstıklarını ve nohutunu ilave ettim. Zaten bu başlı başına bir yemek oldu demin de söylediğim gibi. Son derece lezzetli. Şimdi bunun içine birazcık salça ilave edeceğim. Ve böylece aslında iç malzememi finale götürmüş olacağım ama burada biraz daha salçam var.
Evet.
Onu da sosuna koyacağım.
Oh.
Şöyle güzelce karıştırayım bunu da.
Hı hı.
Ee, bu arada kabaklarımı da demin söylediğim gibi birazcık kızarttım. Hani böyle ölecek, bayılacak, tavaya yayılacak kadar değil de <laughs> hafif o kabağın çiğ kabak kokusunu alacak kadar kızartmakta fayda var.
Evet. Fayda var.
Şöyle karıştırıyorum ve şimdi bu güzel iç harcıyla kabakları dolduracağım. Şimdi bunu fırınlayabilirsiniz de ama ocakta da pişirmek istiyorsanız ocakta da pişirebilirsiniz.
Tamam. Aa, güzel.
Domates ayırdım dedim, domates biraz salçasını. O salçayı birazcık sulandıracağım ve onun içine kuru nane koyacağım. O kuru nanenin de bu dolmaya başka bir e, lezzet katışı olacak.
Lezzet verecek.
Evet.
Ay çok güzelmiş. Mesela yine Hatay ilinin beslenme alışkanlıklarında ne varmış biliyor musun Meltem abla? Mesela bazı yörelerin e, kahvaltı kültürüne baktığımızda da sofralarda bulunanlar değişir. Mesela biz İzmirliler kahvaltıda mesela boyozu bilirsin, boyoz çok severiz.
Boyoz.
Ee, Hatay'da da böyle farklılıklar varmış. Mesela çayın yanında kahvaltılıklarda ne varmış biliyor musun?
Ne varmış?
Tuzlu yoğurt. Hiç duymuş muydun?
Aa, çok güzel. Aa, benim teyzemin kızı Antakya'ya gelin gitti, Hatay'a.
Evet, evet.
Ama hiç tuzlu yoğurdu duymadım ama mesela ciğer duydum.
Tuzlu, evet onu ben de duymuştum. Tuzlu yoğurdu duymadım. Tuzlu yoğurt yenilmesi Hatay e, beslenme kültürünün özgünlüğüymüş.
Çok güzel.
Enteresan. Çayın yanında bir tuzlu yoğurt gelirse bu ne demeyin. E, Hatay kültüründe kahvaltıda çünkü olabilen bir şey.
Demeyin, yiyin.
Tuzlu neden acaba? Enteresan. E, tabii ki e, Hatay yemeklerinin olmazsa olmazı soğan. Meltem abla da bol soğanlı bir dolma yapıyor şu anda bize.
Evet.
Peki soğan doğrarken gözlerimizin yanmaması için ne yapmalıyız? Madem bu kadar soğanla haşır neşiriz.
Peki hemen ben söyleyeyim istersen bildiklerimi.
Lütfen.
Ee, kabuklarını soyduğunuz soğanları güzelce yıkadınız.
Hı hı.
Biraz buzdolabında bekletip soğutursanız gözleriniz yanmaz. Hatta belki biraz da buzlukta bekletirseniz yanmaz. Ağzınızı açmadan sadece burnunuzdan nefes alıp verirseniz de gözleriniz yaşarmaz.
Aa, çok güzel. Hmm.
Ee, onun haricinde yine eskiden şimdi kullanılmıyor. Çok da böyle kibritler vardı, kibrit çöpleri.
Evet.
Kibrit çöplerinin zehirli olan kısımlarını dışarıda bırakıp onları böyle ağzınızın ucundan, dişlerinizden tuttur ve ağzınızı kapatırsanız o soğanın asidini o kibritin ucu emer, yine gözleriniz yanmaz.
Evet.
Aklıma gelen bunlar.
Çok güzel. Daha ne olsun? Bendeki notlarda da bir tek e, soğuk suda ya da buzlu suda bekletirseniz de e, yine gözlerinizi biraz daha az yakacaktır diye e, bir tarif var.
Evet. Çok güzel.
Peki acı biber tabii ki biz de çok seviyoruz, kullanıyoruz. Sen de bayılıyorsun.
Çok.
Hatay mutfağında da çok kullanılıyor ama çok. Mesela e, biberin acısının parmaklarda kalmaması için, çünkü o parmağı yanlışlıkla göze falan soktun, bittin zaten o anda. Ne yapmak lazım?
Zeytinyağı sürerler.
Ha evet.
O mu cevap?
Evet o.
Güzel. Be- benim o başıma geldi.
Cevap o. Evet.
Bravo. <laughs> Benim başıma geldi.
<laughs> Cevap veriyorum.
Antakya'ya gittim. Öyküm on yaşında filandı.
Evet.
Orada güzel böyle çok güzel hanımlar e, iş bölümü yapıyorlar. Komşular birbirlerine yardım ediyorlar. O yardımlaşma esnasında ben de oturdum onlarla beraber kırmızı biber ayıkladım.
Evet. Tabii canım, sen eksik kalır mısın?
E, tabii hiç.
Gittiğin evde önce mutfağa girer Meltem abla.
Kesinlikle.
Misafirlik kim ki ne ki yani?
Hiç.
Hiç.
E, sonra böyle akşamları, akşamleyin azıcık azıcık parmaklarımın ucu yanmaya başladı.
Ah.
Ondan sonra sonra gece o yanma parmaklarım zonklamaya ve ucu çıkacakmış hissiyatıyla böyle acayip e, kötü bir gece geçirdim. Sabahleyin herhalde sabahleyin köründe kalktım.
Alerji oldun.
Teyzemin kızı da biz ailece hani şey horozlarla beraber uyanırız beşte altıda kalkarız. Kalktı, dedim ki ölüyorum. Parmaklarını suya tutuyorsun, daha kötü bir şey.
Daha çok yanıyor.
Daha çok artık ağrıya geldi.
Eyvah.
Dedi ki aa o çok kolay, onun bir merhemi var, biz onu sürüyoruz ya da zeytinyağı sürüyoruz. Niye akıl etmedin sen onu dedi. Neyse sonra artık birazcık şey ilaç desteğiyle e, o acıdan kurtuldum ama o acıyı hiç unutmam.
Tabii. Evet. Zor bir şey yaşamışsın ama Meltem abla.
Evet, kesinlikle. Onun için
Muhtemelen bayağı içine işlemiş o acı parmaklarına. E alışkın değilsin.
aa, gözümden yaşlar geldi.
Ah kıyamam sana ben. Evet, e, yemeklerimize eklediğimiz baharatların aromasının daha fazla e, ortaya çıkması ve yemeğe kat, katılması için ne yapmak lazımmış?
Bunu bilemedim.
Diyor ki önce tavada ısıtın baharatları.
Ha evet, evet bak tamam.
Sonra yemeğe ekleyin.
Tamam, başka bir şey zannettim, tamam.
Çok güzel değil mi Meltem abla?
Süper, evet, evet.
Hangi baharatlardan bahsediyoruz? Mesela şimdi eklediğim pul biber, karabiber vesaire.
Yani aslında nane gibi, kekik gibi bir sürü baharat, e, zerdeçal, zencefil gibi bir sürü baharatı şöyle hafifçe e, şeyden geçirdiğinde e, çok daha lezzetleri ortaya çıkacak vaziyete geliyor baharatların hepsi.
Hı hı.
Oh harika.
Ay çok güzel olmadı mı?
Yalnız bu dolma nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Yani nasıl yenecek bu stüdyoda bilmiyorum bugün bu.
Şimdi normal, evet normalde biz dolmayı doldururuz ve üstünde böyle birazcık pay bırakırız.
Dolmaların şahı.
Ee, pirinçler şişecek, kabaracak diye. Bunda gördüğünüz gibi böyle tıka basa ağzına kadar dolduruyorum.
Evet.
Çünkü kabaracak ve şişecek hiçbir şey yok. Nohut zaten önceden haşlanmış.
Tabii.
Ee, kıyma kavruldu, soğan kavruldu.
Ay, ellerine sağlık. Müthiş bir şey oldu.
Şöyle
Bu tarif benimle eve geliyor yine. Bir de çünkü ne yapacağız biliyor musunuz?
geliyor değil mi?
Sarımsaklı burma ekmek var yanında.
Aa, buna bayılacaksın bak. Bu çok güzel bir tarif.
Yanlış anlamayın yani. Bugün mutfakta şenlik var diyorum. Boşuna değil. Meltem Açıkel varsa bir de yataktan zıplayarak kalktıysa daha da farklı tabii kendisi.
<laughs> Değil mi?
Bugün böyle geldi.
Şöyle şimdi koydum kabaklarımı.
Evet.
Hmm. Şimdi şunu yapacağım. Hemen elimi yıkayacağım eğer müsaade ederseniz.
Elbette.
Yağlandı biraz ellerim.
Aynen. Ben de tabii ki bu dolmanın iç harcının tadına zevkle bakacağım.
Şimdi bir bardak suya tuzunu karabiberi olmuş mu acaba?
Hmm. Çok güzel olmuş.
Güzel değil mi? Lezzetli bir iç.
Mükemmel. Daha sonra başka bir şey daha eklenecek mi üzerine?
Buna şöyle yapacağım şimdi. Birazcık salça koyacağım.
Hmm.
Birazcık nane koyacağım. Hatta bolca nane koydum. Birazcık e, su ısıtıcısında varsa azıcık su.
Isıttım.
Soğuk da olsa olur, hiç fark etmez.
Olur mu?
Tabii tabii. Sadece şu salçayı açmak için. Dediğim gibi bu e, şeyde de pişebilir. Fırında da pişebilir.
Evet.
Fırında pişirirken şunu tavsiye ederim. Bunları güzelce fırın tepsisine dizdiniz. Üstüne sosunu döktünüz. Bir yağlı kağıda ıslatın e, musluğun altında.
Ha.
E, şöyle buruş buruş yapıp sonra onu üstüne örtün ki kendi buharıyla çok daha lezzetli ve çok daha güzel pişsin.
Pişiyor gibi olsun.
Tabii ki bu dolma piştikten sonra yo yoğurt, sarımsaklı yoğurt özellikle. Bunu birazcık daha sulandıralım mı? Bu sanki birazcık katı oldu.
Tabii ki. Tabii ki.
Hmm, çok güzel. Sarımsaklı yoğurtla dolmaların şahı, afiyetle yiyebileceğiniz nefis bir dolma.
Oh, işte harika. Sarımsaklı burma ekmek geliyor sırada. Hamurunu şimdi açacak Meltem abla. Ee, bu kadar kısa süre içerisinde neler yaptığımıza biz de inanamıyoruz bazen ama gerçekten yapıyoruz.
Evet.
<laughs>
Yani